Allah Teala böyle yapıyor. Ondan sonra gusül etmesi gerekiyor. Bu gusülden ağırlanmak çok beladır. Nasıl gusül edeceğim? Şudur budur. Ya bu... Bak şimdi ne var? Her yıkansa cünüplükten yalnız şey çok dikkat edelim. Tırnak içindeki kirler bir tırnak uzaması, ayak tırnaklar uzaması. Ya bazı adamlar mübarekler benim de yanımda da rastlıyorum yani. Ayağında bir tırnak var su girmez ya. Su girmez abi. Bu ameliyat lazım su sokmak. Ya kes da şunu be kardeşim. Kes da. Ya. Bu ne iştir ya? Eti geçmeyecek baba bak. Bu et, bu tırnak etlen denk gelecek. Burayı böyle yaptığın zaman bu eti geçti mi? Sıkıntı bu. Bak etten denk gelecek. Efendi babamız Alaeddin Efendi ayaklarının kenar köşelerini kanatırdı ya. Kanatırdı ya. Yani. Öyle bu aha, ayak meselesi. Orana bir sakız yapışır, bir şey. Olmaz guslün ya. Bir yerinde bir şey olur. Her kıl ucuna gidecek. Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Nasıl? Benim diyor şey çok güzel diyor, tuş. Üstten bir açıyorum diyor, şarar aşağı. E nere ne değdi, nere ne değmedi mübarek ya. Senin vücudunda dümdüz değil ki mübarek en arazi gibi ya. Bunu el gidecek, el. Her yerine el gidecek. Nasıl girsin bu suya, Böyle dönüyor oyuna, dönüyor bu yana. Masaj da açmış, gusletmiş. Ya masaj başka keyfini bana ne ya? Gusül bu ya. Suyu ona göre kullanacaksın. Sağ omuz üç kere, sol omuz üç kere. Evvela pislik varsa benim oralar yıkanacak. Çünkü pislik bu sefer hep öbür tarafa bulaşır. Evvela bölgesel temizlik yapılacak. Ondan sonra abdest alacak. Abdesti gusülden önce alacaksın. Sonra alan bizden değildir diyor. Çok tehlikeli bir durum da var. Abdest önce anlayacak. Normal bildiğimiz abdest. He? O zaman üç kere baş. Üç kere sağ omuz. Üç kere sol omuz. Ondan sonra cemi beden. Ellen ovuşturulmak sünnettir. Böyle. Sırtına mırtına elin gidecek. Her yerine. Ayaklarına eğileceğin edeceğin. Bu gusül işi hassas iş bu. Adam cünüp gezer haberi olmaz ya. Peki bunu ne diye yapacaksınız? İbadet diye yapacaksınız. Bu Allah'a kulluktur. Bu Kur'an'ın emridir diye yapacaksınız. Bunu alışkanlıktır diye yapmayacaksınız. Bu ananızdan, atanızdan kalma bir gelenek değil bu. Bu Allah'ın dininin emri bu. Her cünüplükten doğru yıkansa sünnet üzere o kitapta bütün sünnetleri var. Abdestten bakın. Yani. Bu diyor ne kadar sevap alır diyor. Dünyada bütün yaratıkların yapabileceği ne kadar ibadet varsa, aklınıza ne geliyorsa namazından, zikrinden, Kur'an'ından, haccından, ömresinden, İslam'da ne kadar ibadet var, hepsini bir anda yaparak Allah'a yaklaşmış olur. Bir gusül o kadar sevap getirir. Ve beri eminen nifak, münafıklıktan kurtulur. Ve kutibu indallam nasıttı. Allah katında sıttıklardan yazılır. Guslün çok şey var. Bir yandan bedeni yıkayacağız, bir yandan kalbi yıkanacağız inşallah. Ne diyor Şakıyıkı Belki Hazretleri? İğsil kalbeke bil hüzni. Kalbi üzüntüyle yıka. Kalp nasıl yıkanırmış? Ne demek üzüntü? Yani çok keyifli ve neşeli olmak iyi değil. Adamın, Efendi Hazretleri keyif girdi bunun kafasına. Kafana keyif girdi mi artık ne yapacağım belli değil. El rafi rafiki ve buyurdu Resulullah. Üzüntü benim en büyük yoldaşımdır. Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mütevâsıl hüznü daim el fikir. Resulullah nasıldı? Devamlı üzüntülü, devamlı düşünceli. Tamam. Üzüntü kalbi yıkar. Sevinç kalbi öldürür. Sevinç taşkınlık getirir. Üzüntü teskinlik getirir. Üzüntü ahirete yaklaştırır. Ruhu bayram ettirir. Sevinç nefsi çok sevindirir ve harekete geçirir. Kalbini hüzünle yıka. Yani Allah için üzülmek, Ahireti düşünmek, kabri düşünmek, ölümü düşünmek, bu insanlar cehenneme gitmesin, ahirette neler olacak, ne azapla, bunlar da nasıl kurtulur acaba, bunları dert etmek. E bu kadar dünyada insanlar aç, susuz, fakir, muhtaç, zelzelede, tsunami'de işte onları, yani hep böyle üzüntülü şeyler. Ama şimdi bütün milletin derdi ne? Ya hiç üzülmeyin, çok yaşarsınız. Ya üzüntü, bu ayrı bir şey. Bu din derdi bu. Vaksil lisaneke biz zikir. Dilini neyle yıka? Zikirle yıka. Ne demek işte? Allah, la ilahe illallah. Bütün bunlar dili yıkar. Ne gibi? Kema bedeneke bilma. Bedenini suyla yıkadığın gibi. Abdestle de gusülle değiş. Bitmiyor. Kalbin öbür türlü manevi yıkanması var. Allah için üzülmek. Allah için sevmek. Allah için kızmak. Kalbin guslü. Dilin guslü. Zikirle Allah'ı dilden gönülden yad etmek. 54 farzdan da 5.yi okumuş olduk. O vazifeyi de yapmış bulunduk.